Şuradan bize bir gönderirsin. Portekiz. Ronaldo geliyor. Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Oha! Oha!
Ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı anne. Aa, öyle mi sakat mı kalak çarpılak mı yamulak mı hocam, ayağım kırıldı anne.
Haydi bakalım. Hocam. Mucize arıyoruz. İki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne? Ne? Messi mi? Dandik bir paketten Messi mi? Dandik bir paketten Messi mi? Oha! Oha!